Sahilde hızlı bir çalışmayla bütün imkanlarımızı kullanarak sahili eski haline dönüştürmeye çalıştık. Ancak bu bölgede, amfiteyatronun olduğu bölgede daha evvel fırtınada, kasırgada gemi battığı için bu alanı gemi çıkarma ekiplerine teslim ettik. Tabii ki burada çalışırken bu bölgeye çok büyük zarar verdiler. Sahnemiz gitti, oturma yerlerinin hepsi kırıldı. Şimdi Ereğli Belediyesi ekipleri tüm gücüyle bu alanda çalışmaya başlıyor. Bu çevre yolu ve üzerine bastığım yerlerde baskı betonları yapılacak, sahne düzenlemesi yapılacak. Aynı zamanda oturma yerlerinde de kaplama taşlarıyla bir yenileme yapacağız. E, bunun için de hızlı bir şekilde arkadaşlarımız çalışmaya başladılar. Bir an evvel burayı da bitirip sahilin bütünlüğünü sağlamaya çalışıyoruz. En büyük amacımız o. Tabii ki zorlanıyoruz da. İleriki zamanlarda İstanbul Büyükşehir Belediyesi gelecek, modernizasyon yapacak. Ama biz ondan evvel halkımız rahatsız olmasın ve rahat bir şekilde buralarda yürüsün, dinlensin, otursun diye Ereğli Belediyesi olarak kendi imkanlarımızla her şeyi yapmaya çalışıyoruz. Buraya da başladık, kısa zamanda bitireceğiz inşallah.